Evet sevgili Boğa Burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Boğa Burcu'nu bu hafta neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım bir Boğa Burcu olarak. Ben de merak ediyorum. Evet Boğa Burcu, yani bunu yapmak zorundayım. Nedir bu mali durumun? Yeter. Yani evet biz Boğa burcuyuz. Yani para bize akar. Maalesef, hani maalesef demeyeyim, sevindirici bir şey ama be kardeşim, yani ben hani kendimden biliyorum. Ben bir beklerken yani bu nedir böyle şimdi? Bir beklerken sevgili boğa burçlarım, bu hafta itibariyle 1000 geliyor. Vallahi abartmıyorum. Yani bir beklerken 1000 gelecek. Bu net. Benim zaten hep öyle olur. Yani hani ummadığım anda böyle tıkalı durur durur durur. Hatta kuyunun dibini böyle çıldırırım. O yani bir bakarım ki açıldığı zaman da bakın tam açılıyor. Yani boğa burçlarının sanki hani kaderi mi bu nedir bilemiyorum. Çok güzel. Kat kat sevinç yaşıyorsun. Kat kat sevinç. Bir şey söyleyeyim mi sevgili boğa burcu? Öyle bir dua etmişsin ki bu dua arşa arşa değmiş. Yani şu anda ben 12 burç var. Şöyle söyleyeyim. Bakmam gereken 3 burç daha kaldı. Onları bilemiyorum. Ama şu ana kadar hani baktığım en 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 güzel fallardan birisi. Hiç dert yok, tasa yok, mucizeler var. Bu hafta Boğa burcu için mucize haftası. Vallahi bak kendi burcum olduğu için söylemiyorum yani. Gördüğümü söylüyorum. Zaman zaman kendim de mesela kapatıyorum. Çok karanlık, kapkaranlık. Eyvah diyorum, gene düşmanlar geliyor bilmem ne hani olur ya. Ama burada inanın bunu hepimiz adına kapattığım için inşallah hepimiz adına arınma, işte düşmanların yok olması, yani hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok derken mucizeler var. Büyük rakamlar yazıyor, onu söyleyeyim. Büyük rakam derken burada 780 artık devamını yok, bir sıfır daha eklendi. Devamını sen getir. Genelde hani Kıbrıs'tan izleyicilerim çok fazla. Kıbrıs'ın para birimiyle Türkiye'nin para birimi çok çok farklı. En yüksek meblağları düşünün. Onu da söyleyeyim.
Ve hayret edeceksin. Yani bu rakam bana nasıl geldi diyorsun. Geliyor, kucağına düşüyor biliyor musun? Çok net. Yani çok güzel. Dalga, hani şey vardır ya böyle denizde. Denizin dibi gözükür. O dalga da böyle hani büyük dalga şeklinde değil de böyle kumları alır alır, alır gider o dalgalar. Öyle bir görüntü var bak. O kadar güzel. Her şeyi saydam göreceksin. Bıkmışsın bunalımdan, sıkıntıdan, bir şeylerin karanlık olmasından, çözüme ulaşamamasından falan filan sayabilirim yani. Ama hepsi feraha kavuşuyor. Evet, bir de burada sanki kubbelerin olduğu, yani kubbelerin olduğu bir şekil, traverten mi diyeyim, bir tatil beldesi gibi bir yer var. Tek başına oraya giden erkek bir boğa burcu görüyorum. Yani transit geçiyorsun, hızlı geziyorsun. Oraya da uğruyorsun, oraya da uğruyorsun. Bir gezi planlamışsın. Bu geziye çıkıyorsun sevgili boğa burcu. İsminin içinde Ü harfi, baş harfi de Ü olabilir. Erkek boğa burcu. Bu seyahate gidiyorsun. Yüzün çok çok gülüyor, onu sana söyleyeyim. Çok çok mutlusun. Yani kucakladığın mucize ne bilmiyorum ama sen sevgili Boğa Burcu oturduğun yerde birden hani havalanmış gözüküyorsun. İnan arşla irtibatım var o derece. Yani kucağına düşen rakam da büyük rakamlar. Ve senin resmi bir işin de oluyor, onu da söyleyeyim. İş bekleyen boğa burçları. İsminde Ç harfi olan ve iş bekleyen boğa burcu. Her şey kucağına düşüyor. Yani çok ilginç, çok güzel. Artık ne diyeyim? Bence dile benden ne <laughs> dilerdi bu fincandan yani evlilik, mevlilik, para mı para yani neyi istiyorsan. Çünkü burada sıkıntılı veya engel olan hiçbir şey yok yani. O kadar ferah, o kadar aydınlık. Bir de hani çok anlık mesela nasıl anlatayım? Bir çocuk mesela bir bölüme hazırlanıyor. Aa, Oxford'u kazan, çok böyle üst bir şey kazandı. Hani böyle anlık bir sevinç olur ya, inan kalbin bu kadar yani hopluyor. İnanamıyorsun yani. Olamaz böyle bir şey diyorsun. Sadece hani bölüm kazanma olarak bunu yorumlama. Gelen para da olabilir. Yani için hop hop ediyor. O kadar yani sevincini çok güzel yaşayacaksın, onu söyleyeyim.
Geçmişle bağların yok artık. Geçmişte yaşadığın sıkıntı, bağlar hiçbiri yok. Kurtulmuş gözüküyorsun. 9 rakamı var. Bu ayın 9'u olabilir, 9 gün içinde olabilir. Bir de baş harfi Ü olan Boğa burcu çok veya ismin içinde de olabilir bu, bilmiyorum. Ama çok net bir Ü harfi var. Bir kişinin sana çok büyük bir desteği var. Yani bu manevi destek gibi gözüküyor. Her söylediği, belki sana dua okuyor, bilmiyorum nedir yani, anlamaya çalışıyorum ama sana çok büyük bir desteği var bu insanın. Evet, bu arada az önce Boğa burcu çok şeydir, hani her şeyine sahip çıkar, dışarı doğru giden bir para meblağı <laughs> oldu. Onu hemen hemen hane içerisine alalım. Elimi de batırdım ama yani paralar lütfen boşa ve dışarı gitmesin, değil mi? Yani Boğa burcu ben ne diyeyim yani? Bu kadar mı istiflenir bir yani sen yapmıyorsun bak. Kainat yapıyor. Allah yapıyor. Yani nasıl bir ah ettin ki nasıl bir para sıkıntısı yaşadın ki bu kadar mı bir insana servet gelir yani? Burada bir de şey, erkek bir boğa burcu var. Hani şey Cengiz Han döneminde falan böyle şey, tipin öyle senin. Yani boyun kısmın kalın. Yapılı bir vücudun var. Ve sana şunu söyleyeyim. 3 ayrı yerden büyük servet geliyor yani. Ama bakın bu tüm boğa burçlarını kapsıyor. Bayan olsun erkek olsun hiç fark etmiyor. Ama şu an benim frekansıma giren dediğim gibi bu erkek boğa burcu. Belki de bu erkek olan boğa burcu sayesinde tüm <laughs> boğa burçları sebeplenecek. Ne diyeyim yani, nasıl bir enerjin var senin? O harfi var isminde. Yani evet, yuvarlak. B desem B değil. O gibi. Evet. Ya B, çünkü iki tane yuvarlak var. Yani ya B harfi bu ya da O harfi. Böyle bir erkek boğa burcu. Yani kolların, kanatların, her yerin, her yerin para olmuş.
Evet, ben de açıkçası hani şöyle söyleyeyim, bu hafta itibariyle çok bu konuya yoğunlaştım. Çünkü hani öyle bir dönemdeyiz ki mali anlamda büyük, hani herkesin sıkıntılar yaşadığı bir dönemdeyiz. İhtiyaçlar çok fazla, gider çok fazla. O yüzden çok fazla yoğunlaşmış olabiliriz boğa burçları olarak. Diğer burçlar da yoğunlaşmıştır ama boğa burcunun bu hafta bu parayı böyle mıknatıs gibi çekme gibi bir şeyi var yani. Servete kavuşuyor yani. Çıkarsa söylerim bu arada kendim. Ben de boğa olduğum <laughs> için yani şimdi. Ama yani çok hani ben de hayretle bakıyorum şu an. Çok çok büyük. Biraz daha iyice bir inceleyelim ayrıntıları. Evet, burada yine erkek bir boğa burcu var. Senin şey bir işin var. Hani bir yere ilaç dökme gibi bir şeyin var. Bu hafta bununla ilgileniyorsun. Yani havuza ilaç dökme veya bahçen vardır. O bahçeye atıyorum şey gübre değil de sıvı bir şey. Yani besin olabilir bu, bilmiyorum. Yani ama bir yani çuval veya bir, işte bir şeyle o sıvıyı o toprağa vermem veya atıyorum işte havuz temizlenmesi falan gibi bir şeyle uğraşan bir erkek boğa var. Ve şöyle söyleyeyim, bir ev düşüncesi var. Ama bu ev düşüncesi şöyle. Tek katlı ama büyük bir ev sanki. Hani istediğin ne, böyle bir ev hayali var. <clears throat> Ve bu gerçekleşiyor. Yani kuzu desem anlarım. Dana desem hani anlarım. Bak Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Burada deveye girecek olan deve kesen, yani artık bir deve çıktı. Hani bu belki zenginlik sembolü de olabilir. Bilemiyorum. Hani deve yükü kadar hani denir ya. İsminin baş harfi R. Rize'nin R'si olan Boğa Burcu. Seni niye görüyorum? Bakalım. T harfli kişiyle karşılıklı bir konuşman var. Bir anahtar üzerine bu konuşma. Bu anahtarı sana teslim ediyor. Bu anahtarı alıyorsun.
Daha önce bir kişiyle daha konuşmuşsun ama T harfli kişiyle konuştuktan sonra her şey daha hani aydınlığa kavuşuyor diyebilirim. Oo, Boğa burcu. Yani burada evli olan boğa burçları. Şöyle söyleyeyim. Karı koca, kadehler tokuşturuluyor. Ortada bir kalp, mutlu mesut bir an. Eğer bekar isen partnerinle böyle bir an. Bu zamana kadar hiç topuklu ayakkabı giymemiş olan boğa burcu topuklu ayakkabı giyiyorsun. Bakın, giymemiş olan boğa burcu topuklu ayakkabı giyecek diyorum. Yani bu zamana kadar boğa burcu yapmadığı şeyleri yapmaya başlayacak gibi bir durum da söz konusu. Bir yenilenme var. Farklı hareket etme, yenilenme. Hep böyle farklı yerlerde birileriyle görüşme, yeni kararlar alma gibi süreçler söz konusu. Ve yolun ağzında fişek gibi bir haber sana geliyor. Yani kuş uçarak geliyor. O minik pençeleriyle de sana böyle şeyi haberi veriyor yani. O kadar güzel. Daha ne diyeyim? Yani haftanın yıldızı benim için gerçekten Boğa Burcu. Geçen hafta böyle değildi. Bu hafta muhteşem yani. Geçen hafta çünkü ben haftanın yıldızı olarak başka bir burcu seçtim. İkizler mi? Neyse, bakmak lazım şeye, arşivlere. Ama bu hafta ben yani çok güzel, maşallah, subhanallah diyelim. Nazar değmesin. Şu minik etrafa saçılan bu para da haneden dışarıya çıkmasın. Evet. Sevgili Boğa Burcu, haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.